Merhaba değerli futbol severler, Galatasaray'dan transfer haberleriyle karşınızdayız. Okan Buruk'un kestiği, Galatasaray'da istemediği, Galatasaray'ın artık kadro düşünmediği Patrich van Aanholt'un bu kez Hollanda'dan talibi çıktı. P S V Galatasaray'ın otuz iki yaşındaki sol bekini kadrosuna katmak istiyor. Hollanda kulübü deneyimli oyuncuyu kadrosuna katmaya sıcak bakarken Aanholt ülkesinin önemli ekiplerinden P S V'ye gitmeye sıcak bakıyor. O transfere bağlı. P S V Philipp Max'ın satılması durumunda yerine Patrich van Aanholt'u kadrosuna katmayı planlıyor. Bundesliga ekibinden Frankfurt P S V'nin yirmi dokuz yaşındaki Alman sol beki Philipp Max'la yakından ilgileniyor. Alman kaynaklarında yer alan haberlere göre Hollanda ve Almanya'da transfer dönemi otuz bir Ocak'ta kapanıyor. Aanholt transferinin de otuz bir Ocak Salı gününe kadar netleşmesi bekleniyor. iki nokta altı milyon euro kazanıyor. Galatasaray'ın geçen sezon başında bedelsiz olarak kadrosuna kattığı Patrich van Aanholt, sarı kırmızı takımın bonuslarıyla birlikte iki nokta altı milyon euro kazanıyor. Bu sezon Süper Lig'de on maçta forma giyen deneyimli oyuncu iki asist yapma başarısını gösterdi.